Zehirlenmelerin genel belirtileri öncelikli olarak sinir sistemi üzerine olan etkileriyle sinirlilik, bilinç kaybı, aşırı terleme gibi belirtiler. Sindirim sistemine olan etkisi, ishal, bulantı, kusma şeklinde özetleyebileceğimiz belirtiler. Solunum sistemi üzerindeki etkisiyle ortaya çıkan solunum sıkıntısı, öksürük, boğulma hissi gibi belirtiler ve dolaşım sistemi üzerine etkisiyle ortaya çıkan nabızdaki değişiklikler, kan dolaşımının yetersizleşmesi, kalp ritminde bozulmalar, kalp ritminde düzensizlikler şeklinde özetleyeceğimiz etkiler ortaya çıkarması ve hayatı bu anlamda da tehdit etmesi. Zehirlenmenin genel belirtileri bunlardı.